İlişkin çarpıcı açıklamalar yaptı. Erdoğan'ın iki bin beş yılında Diyarbakır'da söylediği "Kürt sorunu benim de sorunumdur" sözlerini tarihi bulduklarını ve müzakere sürecinin bu sözlerle birlikte başladığını söyledi.
Bu milletin bir parçasının değil, hepsinin sorunudur. Benim de sorunumdur.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başbakanlığı döneminde iki bin beş yılında Diyarbakır mitinginde terör sorununu Kürt sorunu olarak nitelendirmesi tartışmalara yol açmıştı.
Kürt olsun, Çerkez olsun.
Büyük tepkilere neden olan o sözlere P K K'nın siyasi ayağı D T K'dan destek geldi. Diyarbakır'da konuşan Demokratik Toplum Kongresi Eş Başkanı Hatip Dicle, Erdoğan'ın konuşmasını tarihi bulduklarını ve müzakere sürecinin o sözlerin ardından başladığını söyledi.
Buna ilk farklı biraz yaklaşım belki ya da farkına bakışı görme belki iki bin beş Ağustos'unda ancak olabildi. İşte biliyorsunuz bugünün Cumhurbaşkanı, o günün Başbakanı Sayın Erdoğan Diyarbakır'da gidip bir konuşma yaparak, yani tarihi bir konuşmaydı, bunu kabul ediyoruz. Ve iki bin altıdan sonra ancak Sayın Öcalan'la bu temelde, yani biz kendi aramızda bu sorunu mutlaka çözmeliyiz. Aksi takdirde Türkiye'nin güçlenmesini, büyümesini istemeyen güçler bunu hep sabote ediyorlar diye belki biraz devletin de farkında olduğu konu.
Bugün gelinen noktanın çok önemli olduğunu söyleyen Dicle, bunun kıymetini biliyoruz dedi.
Bu gelinen tarihi halkayı önemsemek lazım. Biz bulunduğumuz noktanın kıymetini biliyoruz. İrademizle, özgür irademizle bu yolda yürüyoruz.
Yıllardır Suriye'deki iç isyana destek veren A K P hükümeti Esad'ın dik duruşuyla geri adım atmak zorunda kaldı. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, Suriye ve Mısır'la soğukluğun giderilmeye başlandığını söyledi.
Suriye'deki Batı destekli iç isyana en büyük desteği veren ülkelerden biri de Türkiye'ydi. İsyancılara lojistik destek veren hükümet, Esad'ı koltuğundan indiremeyince çareyi geri adım atmakta buldu.
Emrine vererek
Uluslararası İşbirliği Platformu tarafından düzenlenen beşinci Boğaziçi Zirvesi'nde konuşan Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, hükümetin dış politikasına ilişkin çarpıcı sözler sarf etti.
Şunu size rahatlıkla söyleyebilirim ki, Türkiye ile bu ülkelerin yönetimleri arasında belli ve malum sebeplerle meydana gelen soğukluk süratle giderilmektedir.
Suriye ve Mısır'la soğuklukların giderilmeye başlandığını söyleyen Arınç, durumu bir atasözüyle anlattı.
Bizim Türkiye'de ve Türkçe'de güzel bir tabirimiz vardır. Bu atasözü de denebilir. Islak tülbent kuruyunca geçer veya ıslak tülbent kuruyuncaya kadar geçer.
Yani tülbentin kuruması ne kadar çabuk oluyorsa, inanın aramızda bu soğuklukların da süratle giderileceğini sizlere müjdeleyebilirim.
Daha önce defalarca Suriye lideri Beşar Esad'a git çağrısı yapan Arınç, bu kez Suriye'nin istikrarı ve toprak bütünlüğünden yana olduklarını söyledi.
Biz de Suriye'nin istikrarını istiyoruz. Irak'ın toprak bütünlüğünü, Suriye'nin toprak bütünlüğünü arzu ediyoruz. Aşırı radikal unsurlar ki bunların içerisinde DAEŞ ve benzerlerinin bu topraklarda hayat bulmasını istemiyoruz.
Evet, şimdi ise bir telefon bağlantımız var. Yeni Mesaj Gazetesi yazarlarından Sayın Yusuf Karaca hattımızda. Sayın Karaca, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun. Evet, iki gelişmemizi girdik ama sondan başlayalım isterseniz. Suriye meselesinde Sayın Bülent Arınç'ın açıklamaları var. Mısır ve Suriye ile oluşmuş olan bu soğukluğu artık giderilmeye başlandığı ifadesini kullandı Sayın Arınç. Acaba bu soğukluk nasıl giderilecek? Çünkü baktığımızda, uygulamalara baktığımızda Eğit Donat projesi halen yürürlükte ve artık son aşamasına gelindi ve hazırlanan teröristler bölgeye gönderilmek üzere, yani Suriye'ye. Bu noktada acaba Suriye ile bu soğukluğu nasıl gidermeyi düşünüyor hükümet?
Şimdi Suriye Devlet Başkanı Türkiye ile savaş halindeyiz diye açıklamalar yapıyor.
Evet.
Bunda da haksız sayılmaz. Gerçekten Türkiye Suriye'ye savaş açmış bir politika izliyor. Yeni değil, ta olayların başından beri.
Evet.
Bu sebeple de kolay kolay bir yakınlaşma söz konusu olmaz. Ancak Putin'in gelmesiyle beraber şayet Türkiye Putin'in iknasıyla efendim Suriye'ye düşmanlıktan vazgeçti de bundan haberimiz yoksa e, o ayrı bir konu.
Evet.
Çünkü e, eğer Türkiye Suriye düş, Suriye'ye olan düşmanlıktan vazgeçer, e, Eğit Donat gibi e, Amerika'ya ait bir projenin içerisinde olmaz ise, yani teröristleri eğitip de oraya gönderme planından, programdan vazgeçer ise e, şüphesiz komşu ülke birbirine muhtaçtır. Yani insanların birbirine muhtaç olması gibi ülkeler de birbirine muhtaç.
Evet.
Ama ne yazık ki komşularla sıfır sorun diye e, komşularla sırf e, sorun olduk. E, A K P iktidarının politikalarıyla.
Peki Türkiye'nin samimi olduğunun anlaşılabilmesi için acaba bu teröristleri Eğit Donat projesinden bir an önce vazgeçilmesi gerekmez mi? Çünkü bu samimiyet göstergesidir. Çünkü bir, oluşturulan bir tehlikeyi komşumuzun kucağına doğru bırakıyoruz. Bir el bombası, saatli bir el bombası. E, bu, bu durumu göz ardı etmeyecektir Beşar Esad.
Şimdi Suriye'nin Suriye'nin bugünkü hale gelmesinde Türkiye maalesef başrol oyuncu olmuştur.
Evet.
Yani bugün akan tüm kanın sorumlusu Türkiye'dir desek e, abartı olmaz.
Evet.
Çünkü Türkiye sınır. Küresel teröristlere kapıyı açan Türkiye, efendim bunları eğiten Türkiye, ne yazık ki böyle. Yani bunu zaten gizlemiyor ki iktidar. Eğitip donatacağız diyor yani açık ve net.
Evet.
Bugüne kadar eğittiklerinin e, ne yaptığı ortada. Eğittikleri IŞİD oldu işte. Dünyanın başına bela oldu. Türkiye bu yanlıştan bir an evvel çıkmalı. Çünkü yarın bir gün aynı şeyi Türkiye'ye yaparlarsa Türkiye'nin söyleyecek bir sözü kalmaz. Ya bir düşünelim. Şimdi terör örgütünü Suriye besleyip de üzerimize salsa biz Türk halkı olarak nasıl bakarız? Dese ki ben bunları eğitip donatıp gönderiyorum. Nitekim geçmişte bu tür şeyleri Suriye en azından ev sahipliği yapmıştı Beka Vadisi'nde P K K'ya. E, Baba Esad'a tavrı, bakışımız o sebeple do, e, yani haklıydı. Yani ona yanlış bakmamız da normaldi. E, Türkiye'ye nasıl bakarlar? E, Türkiye muhtemelen eğer e, yani Sayın Bülent Arınç'ın ne zaman ne kalkıp ne söyleyeceği hiç belli olmayan bir kişilik olduğundan ötürü e, onun sözüne de güven olmaz, itibar olmaz. Daha üç beş gün öncesinde APO'nun itibarını müdafaa eden, avukatlığını yapan bir zat. E şimdi bu kişi bugün sağından mı kalktı, solundan mı kalktı?
Evet.
E doğrusu bunu kestirmek çok zor.
Peki şöyle sorayım.
Bence bu iç kamuoyuna verilmiş bir mesajdır.
Ee,
Yani Türkiye'nin yediği naneleri bütün dünya konuştuğundan bunlar seçim malzemesi.
evet.
Bakın işte Suriye'ye karışmıyoruz. Ya Suriye'ye karıştıran sensin ya iktidar olarak. Bu işte çoktan vazgeçmeliydin.
Evet. Evet. Peki şöyle sorayım. Şimdi Rusya, e, Amerika ile Suriye'yi aynı masa etrafında toplamak için siyasi bir girişim başlattı ve siyasi yollarla e, bu işi halletmeye çalışıyor. E, yani Suriye ile Amerika arasındaki e, siyasi diyalog kurulabilmesi amacıyla eğer böyle bir diyalog kurulursa o zaman açıkta kalan ve tek suçlu gibi gözüken e, Türkiye kalmayacak mı? Zaten esas suçlu tabii ki Türkiye, çünkü teröristleri eğiten Türkiye, gönderen Türkiye, iki bin tane tırı gönderen gene Türkiye. E, sonuçta Katar'ın ve Suudi Arabistan'ın ve Amerika'nın arka planda olması e, tab- Türkiye'nin suçunu hafifletmiyor.
Şimdi
Ama e, sonuçta bu noktada e, gene de e, bu tablodan baktığımızda e, İ O P gibi Türkiye kalabiliyor. Ne dersiniz?
Ee, ne yazık ki Türkiye e, bu iktidar sayesinde e, Haçlı safında oldu. Ne yazık ki Türk milletinin yüz karası bir politika izlediler ve ne yazık ki ne Musa'ya yaranabildiler ne İsa'ya. Çünkü yolları o kadar yanlış ki ve o kadar, yani Büyük Orta Doğu Projesi bu yolun adı. Daha ötesi yok ki.
Evet.
Amerika'sı, Avrupa'sı bunlar memnun kalsın diye Müslüman ülkelere savaş açmış bir politika nasıl olabilir? Eninde sonunda dönmek zorunda. Ve bakın Amerikan başkanı ne dedi? Esad'ın zaferini kabulleniyorum dedi. Yani Esad kazanmıştır. Esad kazandı. Bundan sonra yeniden kardeş Esad dönemi başlayabilir. Çünkü bizim bu iktidarın siyaseti çok dönek bir siyaset olduğu için böyle süreç süreç devam eder.
Evet.
Önce kardeş Esad, sonra kalleş Esad. Şimdi yeniden kardeş Esad'a dönebiliriz. E, muhtemeldir. E, çünkü e, büyük güçler neticede Amerika'sı, e, efendim e, Amerika bile bu işi kabul ettiğine göre artık e, Esad'ın zaferi e, tescillendi dediğine göre e, Türkiye'ye ne kalmış olabilir?
Evet.
Nal toplamak kalmış olabilir.
Evet. Peki.
Bunca vatandaşını maalesef e, efendim e, e, mağdur etti. Siz esnafından, tırcısından, yani e, kaç bin nüfus burada doğdu ya, Türkiye'de doğdu ya bu çocuklar. Bu ülke insanının yaşadıkları hafızalarda kolay silinebilir mi? Ama her şeye rağmen e, lütfen iktidar açık ve net bir şekilde e, Esad kazandı, biz kaybettik. Büyük Orta Doğu projesiyle kaybettik, Türkiye'ye kaybettirdik diye itiraf etsinler. Bu daha dürüstçe olur.
Evet. Bir son bir sorum olacak. Demokratik Toplum Kongresi Eş Başkanı Hatip Dicle'nin bir açıklaması var. Ee, Sayın Erdoğan'ın iki bin beş yılında yapmış olduğu açıklamayı atfen e, işte Kürt sorunu benim de sorunumdur ifadesini örnek gösterdi. Bunun bir tarihi açıklama olduğunu o dönemde ve e, çözüm sürecinin o zamanlarda başladığını ve cümle arasında ağzından kaçırdığı bir nokta da var. E, o noktadan sonra, yani iki bin beş yılından sonra iki bin altı yılında e, terörist başı Öcalan'la artık yavaş yavaş görüşmeye başlandığını yarım ağızla e, söylemiş bulundu Hatip Dicle. E, ve o zamandan beri devam eden bir süreç var. E, bunu nasıl değerlendirmek gerekir?
Şimdi Türkiye'de devam eden bütün süreçler ki A K P süreci bile, yani ülkemizin on iki yıllık yaşadığı A K P sürecinin her safhasında emin olun dış politikada nasıl Amerika varsa iç politikasında da Amerika var. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Türkiye'ye geldiğinde e, süreci takip ediyoruz demişti. Süreç dedikleri Türkiye'nin terörist, terörü kabul etmesidir. Müzakereye layık bulmasıdır. Şu an yaşanan her şeyin çok önceden planlanmıştı. Hatta e, Powell döneminde Powell'ın e, Türkiye ile yaptığı gizli anlaşmadan söz ediliyor. Yani Türk halkından her şey gizleniyor. Ancak e, gizli evlenen e, efendim aşikare doğurur. Şu anda doğum başladı zannediyorum. İtiraf dönemleri başladı. Ama doğacak bir veledi e, neyse efendim e, bunun ne olacak, kime ne, ne şey olacak? Ha, Türkiye'nin maalesef e, hem içeride hem dışarıda gittiği yolun başı da sonu da B O P'tur. Yani Büyük Orta Doğu Projesi'dir. E, Suriye'de çökmüştür. İnşallah Türkiye'de de çökecektir. Çünkü bu süreç komple bir süreçti. Suriye ayağı vardı, Irak ayağı vardı ve Türkiye ayağı vardı. Irak ve Suriye ayakları çökmüştür. İnşallah B O P'un, Büyük Orta Doğu Projesi'nin Türkiye ayağı da çöker. Bu süreç ve müzakere dedikleri ellerinde patlar da bu millet bunlardan kurtulur. E, bu iktidar gitmedikçe ne yazık ki ne e, Orta Doğu'ya huzur var, ne Türkiye'ye huzur var.
Peki.
Çünkü bitmiş olan terörü müzakere adı altında dirilttiler. Susmuş olan silahları yeniden konuş, konuşturdular e, ve ne kadar şehit verildi, ardından müzakere dediler. Şimdi hayat damarları Öcalan'ın elinde. Yani Öcalan şu anda ne derse bunu yapıyorlar. Ee, Öcalan e, ortalığı karıştırdığı an işleri bitmiştir. Her şey bir e, şeyin elinde. Maalesef Öcalan'ın çalacağı düdük elinde. E, bu iktidarın e, sonu gelmiştir. Türk milletinin de bunu görmesi gerekir. Ne Suriye'de izledikleri politikanın ülkemize, milletimize bir faydası oldu, ne Irak'ta ne diğer başka ülkelerde, hatta Libya'da ve Kaddafi e, konusu bile yani Türkiye ile alakalı. E, bu milletin e, bunu şu ana kadar sırtında taşıyarak diğer İslam e, ülkelerinin bile e, tabii sırtlayanlar için söylüyorum, vebalini ne kadar yüklendiğimizin bilmiyorum, farkında mıyız?
Evet. Evet.
E, süreç de aynen e, Esad e, mevzu gibi e, bence e, olması gereken yere gelecek.
Peki.
Yani Türk milleti, Lazı, Kürdü, Çerkezi hepimiz bir milletiz, tek bir milletiz. En sonunda buna gelinecektir. E, bir millet, e, o da Türk milletidir. E, Kürtler halktır. Efendim Çerkezler halktır. Bütün halklar Türk milleti şemsiyesi altında bir ve beraberdir. Böyle olmak zorunda. Bu iktidar süreç diye bir kısım insanları zorla Öcalan'ın kucağına itti. Sizin temsilciniz budur dedi. Halbuki Doğu'da, yani daha doğrusu Türkiye'de yani ne zaman bir şey yapıldı, devlet güvenliği sağlandı da vatandaş hür aklıyla evet benim iradem Öcalan'dır dedi. Böyle bir şey yoktu. Zorla böyle yapıyor, yaptılar. Maalesef dış baskılarla yaptılar. Verdikleri sözlerden dolayı yaptılar. Yaptıkları gizli anlaşmalardan dolayı yaptılar. Ve bu gizli, gizli olan her şey de artık e, Bir şekilde ortaya çıkıyor, çıkmaya devam edecek diyorum.
Peki, çok teşekkürler, çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Çok teşekkürler. Evet, sayın seyirciler, Yeni Mesaj Gazetesi yazarlarından Sayın Yusuf Karaca ile birlikteydik ama bültenimiz devam ediyor bir diğer gelişmeyle. Başbakan Ahmet Davutoğlu partisinin Nevşehir İl Kongresi'ne katıldı. Burada yaptığı konuşmada Osmanlıca derslerine karşı çıkılmasına tepki gösteren Davutoğlu, C H P'yi de darbecilikle suçladı. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu ise Davutoğlu'na sosyal medya üzerinden çarpıcı bir cevap verdi.
Başbakan Ahmet Davutoğlu partisinin Nevşehir'deki ilk kongresine katıldı. Damat İbrahim Paşa Spor Salonu'nda yapılan kongrede kürsüye çıkan Davutoğlu'nun ilk gündemi son günlere damgasını vuran Osmanlıca tartışmalarıydı.
Osmanlıca dediğiniz bizim güzel Türkçemizin yüz yıl önceki yazılış biçimidir. Bir hat eseri gördüklerinde, bir hat eseri gördüklerinde hayranlık durdukları Osmanlıcadan başka bir konu söz konusu olduğunda nefretle bahsediyorlar.
Davutoğlu konuşmasında C H P'yi darbecilikle suçladı.
Kılıçdaroğlu'na sorma vaktidir. Madem ki darbeci değilsiniz, çıkın açıkça deyin ki biz de alkışlayalım. Deyin ki yirmi yedi Mayıs yanlıştı, darbeydi ve biz yirmi yedi Mayıs'a karşıyız deyin. Yüreğiniz yetiyorsa çıkın ve Adnan Menderes'i şehit eden, arkadaşlarını şehit eden cuntacılara karşı olduğunuzu söyleyin.
Davutoğlu'nun bu sözlerine yanıt gecikmedi. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Davutoğlu'nun kendilerini darbecilikle suçlayan sözlerine Twitter'dan cevap verdi. Kılıçdaroğlu Twitter hesabına "Tüm yolsuzluklarını yüzlerine vuruyorum, verebildikleri tek cevap siz darbecisiniz oluyor. Bu ülkedeki tek darbeci halkı soyan hükümettir" yazdı.
seksen bir ilde düzenlenen İslam dünyasını kuşatan fitneler ve Tevhidin Merkezi Ehl-i Beyt sempozyumlarının yapıldığı yerlerden biri de Kırıkkale'ydi. Hukukçu yazar Lütfullah Önder Doğan ve gazeteci yazar İlhan Gültekin Kırıkkalelilerle buluştu.
İcmal Gençlik Derneği ve Yeni Mesaj Gazetesi'nin organize ettiği İslam Dünyasını Kuşatan Fitneler ve Tevhidin Merkezi Ehl-i Beyt konulu paneller serisinin bir ayağı da Kırıkkale'de gerçekleştirildi.
O yolun İmam Ali'ye dayanması lazım.
Panelde kürsüye ilk olarak hukukçu yazar Lütfullah Önder çıktı. Önder, Kırıkkalelilere Ehl-i Beyt'in seçilmişliğini anlattı.
Allah katında tek din İslam, İslam'da da tek kurtuluş yolu vardır, Ehl-i Beyt'tir. Ehl-i Beyt'e dayanmayan, Ehl-i Beyt'e uzanmayan, Ehl-i Beyt'in dışında ortaya çıkan her bir akım bidattır, batıldır, yanlıştır ve bizi felakete götürür.
Peki Ehl-i Beyt kimdir? Ehl-i Beyt başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Fatıma annemiz, İmam Ali, İmam Hasan ve İmam Hüseyin. Özelde Ehl-i Beyt bu beş kişidir. Ve Ehl-i Beyt'le ilgili Kur'an-ı Kerim'de on altı tane ayet vardır değerli arkadaşlar. Ashab suresi otuz üçüncü ayet. Cenab-ı Hak buyuruyor ki: ey Ehl-i Beyt, Allah sizden her türlü pisliği giderip sizi tertemiz kılmak ister. Yani bu beş kişi Kur'an-ı Kerim'deki Ashab suresinin otuz üçüncü ayetiyle birlikte tertemizdir. Hiçbir hata yok, hiçbir günah yok, yanlış yok.
Hukukçu yazar Lütfullah Önder'in ardından sözü gazeteci yazar İlhan Gültekin aldı. Gültekin, Ehl-i Beyt'in ne anlam ifade ettiğini anlattı.
Ehl-i Beyt evet insanlardır, evet beş kişidir, evet Hazreti Hüseyin ve onun şehadetidir. Fakat Ehl-i Beyt bundan öte bir anlayıştır, bir miras ve bir gelenektir, çok da güçlü bir gelenektir. Peki Ehl-i Beyt bugün ne anlam ifade ediyor? Geçmişte ne anlam ifade ediyordu? Çok somut yerlerden yola çıkabiliriz. Bugün örneğin e, Lütfullah Önder'in de ifade ettiği gibi büyük mücahit diye kendini adlandıran, her şeyi değiştireceğiz, adil düzenler kuracağız diyen insanların işbaşı yapar yapmaz kendini güçlü hisseder, hissettiği anda e, olayı bir saraya bağlaması şaşırtıyor mu bizi? Bir yandan şaşırtıyor. Fakat dönüp bakıyoruz tarihe, aa, Muaviye de aynı şeyi yapmış. Hatta Ebu Zer el-Gıfari ile aralarında bir diyalog geçmiş. Demiş ki mübarek Ebu Zer el-Gıfari, bunu eğer e, kendi paranla yaptıysan israftır, haramdır. Yok bunu milletin parasıyla, o valiliğini yürüttüğün insanların parasıyla yaptıysan e, zaten haramdır. Ehl-i Beyt mücadelesi sadece ve sadece e, efendim dinde bir mezhep e, kavgası değildir. Ehl-i Beyt mücadelesi, Ehl-i Beyt'in İslam'ını yaşamak, onu anlamak aslında İslam'ın ta kendisini anlamaktır.
Atama bekleyen öğretmenler bu kez Kayseri'de eylem yaptı. Öğretmenler Milli Eğitim Bakanlığı'nı temsili mezarlık oluşturarak protesto etti.
Okuduk, okuduk, okutamadık.
Atanamayan öğretmenler Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda düzenledikleri protestoyla sorunlarını basın ve halkla paylaştı.
Okuduk, okuduk, okutamadık.
Atanamayan öğretmenler adına konuşan Aslı Erdoğan, ataması yapılmayan branş öğretmenleri olarak kimiz sorusunun cevabını verdi.
Milli Eğitim Bakanımız Sayın Nabi Avcı'ya göre atanamadığı için öğretmen olmayan üniversite mezunlarıyız.
Bir doktor, bir mühendis, bir avukat mezun olduğunda doktor, mühendis, avukat olabiliyorken hem de ders çalışıp K P S S'den yüksek puanlar alan, yine de ataması yapılmayan, atamamız yapılmadığı için de sürekli hayatını erteleyen, mutlu bir yuva ve düzenini kuramayan, donanımlı olduğu konuda değerlendirilemeyen, iş gücü köreltilen gençleriz.
Eğitimini aldığı işi yapmak isteyen, mutlu bir yuva ve düzeni kuramayan, iş gücü köreltilen gençleriz diyen protestocular temsili olarak hazırlanan mezara yatarak atamaları protesto etti.
Kış aylarının korkulu rüyası soba zehirlenmesi yine can aldı. Son acı haber Gaziantep'ten geldi. Şahinbey ilçesinde sobadan sızan karbon monoksit gazından zehirlenen yaşlı kadın hayatını kaybetti.
Sobadan sızan gaz yaşlı kadının sonu oldu. Olay Gaziantep'te yaşandı. Şahinbey ilçesinde ikamet eden yetmiş sekiz yaşındaki Gülçiçek Elihan gece sobayı yakıp uykuya daldı. Ancak sobadan sızan karbonmonoksit gazı yaşlı kadının zehirlenmesine neden oldu. Acı olay yaşlı kadının kızının telefonuna cevap vermemesiyle ortaya çıktı. Çilingir ve polis eşliğinde eve giren yakınları yaşlı kadının cansız bedeniyle karşılaştı. Polisler tarafından yapılan incelemede yaşlı kadının sobadan sızan karbonmonoksit gazından zehirlendiği belirlendi. Yaşlı kadının cesedi kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Gaziantep Adli Tıp Morgu'na kaldırıldı.
İstanbul Kadıköy Şükrü Saracoğlu Stadyumu arkasında bulunan çevre yolu katılımında trafik kazası meydana geldi. Kazada bir kişi hayatını kaybederken iki kişi yaralandı.
Kadıköy'de lüks bir cip bariyerleri aşıp taksiyle kafa kafaya çarpıştı. Olay İstanbul çevre yolunda Kızıltoprak istikametinde meydana geldi. Berkant Çelik yönetimindeki otomobil direksiyon hakimiyetini kaybederek bariyerlere çarptı. Kontrolden çıkan araç bariyerleri aşıp karşı şeride geçmişti. Çarpmanın etkisiyle otomobil karşı şeritten gelen ticari otomobile çarparak takla attı. Taksi şoförü ise kazadan yara almadan kurtuldu.
Nasıl oldu? Karşı yönden mi geldi?
Işığı bir kapatsana az bitsin ya.
Hiç fazla ters yönden geldi.
Karşı yönden geçen önden birden mi çıktılar?
Vurdu.
Sen görebildin mi peki geldiklerini?
Hiç görmedim ya. Güğüm etti o da.
Bariyerleri aşıp mı geldi efendim?
Bariyerleri ne bir hiçbir şey anlamadım. Güğüm etti. Onu duydum, arabaya vurdu.
Takla atan araçta sıkışan Faruk Gür ve Sezgin Otlu isimli vatandaşlar itfaiye ekipleri tarafından sıkıştıkları yerden kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi.
Yaralı vatandaşlar ambulanslarla çevredeki hastanelere kaldırıldı. Hayatını kaybeden otomobil sürücüsü Berkant Çelik'in cansız bedeni sıkıştığı yerden itfaiye ekipleri tarafından çıkarıldı.
Gümrük polisi zehir tacirlerine ağır bir darbe indirdi. Edirne Kapıkule sınır kapısında terk edilmiş vaziyette bulunan bir otomobilde yapılan aramada on üç milyon altı yüz bin lira değerinde ekstasi hap ele geçirildi.
Sıradan bir araç gibi görülen bu otomobil aslında uyuşturucu zulası. Kapıkule sınır kapısında terk edilmiş vaziyette bulunan Hollanda plakalı otomobil gümrük polisini alarma geçirdi. Şüpheli araç önce bomba olabileceği ihtimaline karşın X-ray taramasından geçirildi. Sonra devreye narkotik köpeği Keno girdi. Araçta detaylı arama yapan Keno, otomobilin ön koltuklarının arka tabanı ve bagajdaki gizli bölmelerde yüz on üç kilo altı yüz sekiz gram ekstazi hap buldu. Hapların piyasa değerinin on üç milyon altı yüz bin lira olduğu öğrenildi. Olayla ilgili tahkikat başlatan ekipler aracı terk eden O E isimli kişiyi İstanbul'da yakaladı. Gözaltına alınarak Edirne Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edilen şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
İstanbul Ataşehir'de bir telefon bayisine giren beş hırsız yirmi dokuz saniyede yirmi bin liralık telefonu çalıp kayıplara karıştı. Hırsızlık anı ise güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi.
Ataşehir'de bir telefon bayisine sabahın erken saatlerinde gelen yüzü kar maskeli beş şüpheli önce kepengi açtı, ardından kapıyı zorlayarak içeri girdi. İçeriye giren hırsızlar hızlıca standların üzerindeki telefonları topluyor. Bu sırada hırsızlardan biri kasadaki paraları alıyor. Hırsızlar yirmi dokuz saniye kaldıkları iş yerini daha sonra terk ediyor. Beş şüpheli iş yeri alarmının devreye girmesiyle kaçarak uzaklaştı. yirmi bin liralık zararlarının olduğunu belirten bayi çalışanı Gökhan Yeşilova, bütün olay yirmi dokuz saniye sürdü. Bu profesyonel bir ekip diyerek kapıdaki panjuru kısa sürede açmalarına ve komple soyup çıkmalarına dikkat çekti.
Dün değil evvelsi gün oldu. Yaklaşık on bir on iki tane cihazımızı aldılar. Bu standtan telefonlarımızı çaldılar. Aşağı yukarı zararımız yirmi lira, yirmi bin lira şeklinde. bin üç yüz lira da kasadan nakit paramızı çaldılar.
Çalışanlar için iki bin on beş yılı tatillerle dolu bir yıl olacak. iki bin on beş yılında dini ve resmi tatillerle hafta sonu izinleriyle birlikte çalışanlar tam yüz on üç buçuk gün tatil yapacak.
Dünyanın en çok tatil yapan ülkelerinden biri olan Türkiye'de bu durum iki bin on beş yılında da değişmeyecek. Önümüzdeki yıl çalışanlar dini ve resmi tatillerle hafta sonu izinleriyle birlikte yüz on üç buçuk gün dinlenecekler. Gelecek yılın ilk tatili yılbaşı gecesinin ardından bir Ocak Perşembe günü yapılacak. Perşembe günü kutlanacak yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'yla Cuma günü kutlanacak bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü ve Salı gününe denk gelen on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik ve Spor Bayramı'nda çalışanlar birer gün izin yapacak. Önümüzdeki yıl Ramazan Bayramı tatili dört buçuk gün olacak. Arife günü olan on altı Temmuz'da yarım gün mesai yapacak olan çalışanlar sonraki dört günde izinli olacak. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın pazar gününe denk gelmesi sebebiyle bugün hafta sonu tatilinde geçirilecek. Uzun yıllar Kurban Bayramı'nda dokuz gün istirahat eden çalışanlar gelecek yıl bu kadar uzun tatil imkanını bulamayacak. Gelecek yıl Kurban Bayramı tatili Arife günü olan yirmi üç Eylül Çarşamba günü başlayacak. Çalışanlar dört günlük bayram süresince de izinli olacak ve toplam bayram tatili dört buçuk günde sınırlı kalacak. Perşembe gününe denk gelen yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı tatili ise yirmi sekiz Ekim Çarşamba günü öğleden sonra başlayarak bir buçuk gün yapılacak. Gelecek yıl toplam on dört buçuk günlük resmi ve dini bayram tatilinin beş günü hafta sonuna denk gelecek. Yıllık izinler dışında gelecek yıl hafta sonu resmi ve dini bayramlar dahil toplam yüz on üç buçuk gün tatil yapılacak.
Evet, gündemde öne çıkan gelişmelerle karşınızdaydık. Bir başka bültende buluşmak ümidiyle hoşça kalın.